Selam dostlar, 5. bölümü de bir çırpıda bitirdik bu akşam. İlk negatif eleştirim, bölümler gerçekten çok kısa, 30 dakika. En azından bir saati bulmalı. Bir hafta ara, bir de üstüne kısacık bir bölüm. Dizinin bütünlüğü kayboluyor. Karakterler kimdi, cinayetler nasıldı, olaylar neydi? Karıştırıyorsunuz. Bilmem bana katılır mısınız? Bu bölüm önceki bölümlere nazaran doğru tabir nasıl olur sönüktü sanki. Settar ve Kemal komiserin çatışmasına tanık olduk ve geç bile kalmıştı zaten. Dizinin bu bölümüne kadar doğruyu söylemek gerekirse Settar komiserin agresifliğine, küfürlerine ve cinayetlerle ilgili dümdüz bakışına tanıklık ettik. Settar komiserin Kemal komiserin gözden kaçırdıklarına tecrübesiyle dikkat çekebilecek, 40 yıllık cinayet masası komiserinin görülmeyeni göreceğini zannetmiştim ama bu zamana kadar böyle bir girişimi sadece kütüphane kartında silinen ismi bulmak için bağlantılarını kullanması dışında hiç göremedik. Ayrıca kurye motosikletinin sahibi olmasından dolayı adamı katil ilan etmeleri de çok acemice durdu. Settar komiserin oradaki hali fazla gereksiz ve agresifti. Bu bölümün en güzel dakikası bence Yaşar Hoca ile Kemal komiserin ara sokakta beraber yürüdükleri kısımdı. Işık, atmosfer, pus, yönetmenin eline sağlık, uzun zamandır dizi ve filmlerde gördüğüm en güzel sahneydi. Bu bölümde nedeni belli olmasa da Kemal komiserin eşinin intihar ettiği ortaya çıktı, çocuğu ise hala bir soru işareti olarak duruyor. Settar komiserin eşinin tarikatta sıkı bir bağı var, bu artık net. Vefat eden oğlu, tarikat ve bu cinayetler mutlaka bir şekilde kesişecek eminim. 5. bölüm fragmanına baktınız mı bilmiyorum ama Settar komiser kayıkhane tarzı yerde bence katille ilk defa karşılaşıyor. Kemal komiser ile otopsi doktorunun arasında geçen konuşmada söz edilen otoerotik asfiksi bayağı rezil bir ölüm şekli arkadaşlar. Cinsel doyuma ulaşmak için nefessiz kalmayı gerek koşan bir uygulama. Doyuma ulaştıktan sonra bilinçsiz kalan birey boğazını gevşetmeyi beceremezse mefta. ABD'de her yıl 1000'e yakın kişi bu şekilde hayatını kaybediyormuş. Partnerin boğazını sıkma, boğaza halat dolama, naylon poşeti kafaya geçirme gibi garip yöntemleri var. Oldukça garip bir yöntem, dünyanın çivisi çıktı diyorlar ya, aynen durum bu sanırım. 5. bölümde bitti. Şu ana kadar hepimizin kafası sadece karıştı. Puzzle parçalarını birleştirmeye çalışıyoruz ancak desen fazlasıyla karışık. Önümüzdeki bölüm sürprizlere gebe gözüküyor. Bir hafta daha beklemeye devam. Arkadaşlar, Kalenderiye tarikatı ile ilgili kısa bir bilgi hazırladım. Dizide ilerleyen bölümlerde daha çok karşımıza çıkacak sanırım. Kalenderiye tarikatı. Arkadaşlar, Kalenderiye tarikatı tam bir derya deniz desek yeridir. Bünyesinde Sufilik, İslam, Hinduizm, Bektaşilik, eski Asya dinleri gibi birçok akımla etkileşime girmiş, kökleri 11. yüzyıla kadar ulaşan mistik bir tarikat.
12. yüzyılın sonlarında Cemalettin Savi ile teşkilatlanmasını gerçekleştirmiştir. Orta Doğu ve Asya'da geniş taraftarlar toplamış, 13. yüzyılda Büyük Moğol istilasından kaçarak Anadolu'ya yerleşmişlerdir. Kalenderiye sözcüğü Farsça rint, laubali, kayıtsız, dünya ile bağını koparmış, ayrıca iri yarı Türkçe'de kalantor anlamına da gelir. Dünya malını önemsemeyen, gösterişi sevmeyen kimselere günümüz Türkçesinde de kalender deniliyor. Kalenderi dervişlerine karşı toplumun her kesiminden, özellikle ulema tarafından büyük bir tepki gösterilmiştir. Ulema onları şeriatın dışına çıkmakla itham etmiş, bu ithamdan dolayı zındıklıkla suçlanmışlardır. Dizide geçen bölümdeki sahneleri de hatırlarsınız. Kalenderiler vücutlarındaki bütün tüyleri tıraş ederlerdi. Sakal, bıyık, kaş, saç. Ve bu yüzden bir kalenderin az sayıdaki kişisel eşyasının başında muhakkak ki bir ustura gelirmiş. Bunların bazılarına cavlakiler diye de bilinirlermiş. Günümüzde kullanılan cas cavlak kalma deyimi de buradan geliyor sanırım. Çalışmayı doğru bulmayan kalenderiler sadece dilenerek yaşamlarını sürdürürlerdi. Altın, gümüş asla kabul etmezler, sadece yiyecek alırlardı. Evlenmezler ve üzerlerinde sadece uzuvlarını kapatacak elbiseler olurdu. Gezgin bir hayat sürer ve şehir ve köylerin içlerinde asla kalmazlardı. Orman, mağara gibi alanlarda gecelerlerdi. İşin temelinde dünya nimetlerinden ve zorunluluklarından tamamen uzak kalmak, Allah aşkıyla hiçbir şeye ihtiyaç kalmadan yaşamak da esas. Ancak kalenderiler toplum kurallarını hiçe saymaları, dünya ve İslam'a bakış açılarıyla gerçekten aykırı bir akım ve tarikat olmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.